Bugün tabii ki biz Fethiyespor'un şampiyonluğunu kutlamak için buradayız. Biz tabii Fethiyespor'u Fethiye gençlik yıllarından beri toprak sahalarda mücadele ettiği dönemlerden beri izliyoruz. Fethiye sevgisi ruhumuza işlemiş vaziyette. Sadece iyi gününde sevmedik biz Fethiyespor'u. Kötü zamanlarını da gördük ama asla Fethiyespor sevgisinden, aşkından vazgeçmedik. Amatör lige de düşse, Süper Lig'e de çıksa bizim için Fethiyespor'un yeri tabii ki ayrı. Tabii üst liglerde mücadele edildi. Kötü zamanlar oldu. Alt liglere düştük. Ama yine Fethiye halkıyla yönetim, futbolcular el ele verip yine güzel günlerin habercisi olarak tabii ki şampiyonluk İnşallah daha üst liglere de çıkarak daha iyi yerlere geliriz diye düşünüyorum. Bu takım daha iyi yerleri hak ediyor. Esnaflar, şehrin ileri gelenleri, taraftarlar olarak da takımımızı hem maddevi hem manevi şekilde desteklememiz gerekiyor. Özellikle sadece yöneticilerin üzerine kalmaması lazım. Kalıcı sabit gelirlerinin olması lazım Fethiye Spor Kulübü'nün ki bir devamlılık olsun. Ve ben şunu istiyorum. Fethiyespor para dilenir konumda olmasın. Kendi gelirleri olsun. Destek olsun. Ve o zaman zaten başarı gelir yani arkası gelir. Daha güzel yerlere geliriz. Alanya'da ilçe takımı, işte Bodrumspor çıktı ilçe takımı. Biz onlardan aslında daha iyi taraftar kitlesine, daha iyi potansiyele sahibiz. Biz de oralara gelebiliriz diye düşünüyorum.